Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mart az kaldığı için bir test yapacağız. Ben hep böyle bir şey yapıyordum. Obsidian hiç patlamıyor. Yani o yüzden bir tane şey deneyeceğiz. Bu arada yorumlar, like'lar azaldı. Şey deneyeceğiz. Obsidian kaç TNT ile patlar arkadaşlar. Şimdi böyle iki tane değil de bir tane olsun arkadaşlar. İlk böyle az tane şarjım var. O yüzden ilk bir 3 TNT ile deneyelim arkadaşlar. 1. Altını da koyalım. Tamam. Bir de nereye koyalım? Yukarı bir tane daha koyalım. Ya da yanına koyalım en iyisi. Buraya koyalım. Patlattım. Evet arkadaşlar, patlamadı. Demek ki 3 TNT ile patlamıyormuş. Hemen buraya bir tane daha TNT koy. Ay ne TNT'si? Obsidyen koyalım. Bir tane şey yukarı koyalım. Ve bu sefer de arkadaşlar kaç kere deneyelim? Bu sefer de kaç kere deneyelim? 3, 6 tane deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da buraya. Tamamdır. Şuradan bir patlatalım. Yazık ata yazık olacak. Demek ki 6 ile de patlamıyormuş. Bir tane daha 9 ile deneyelim. Şöyle. Her zaman uzağa gitmeliyim ki yani altta yer olmadığı için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane de arkadan koyduk mu? Tamamdır. Patlatalım. Yine olmadı arkadaşlar. Şimdi 12 tane deneyelim arkadaşlar. Cidden bunun da kırılmaz taş olması gerekiyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu arada 3'er 3'er gidiyoruz. 10, 11 ve 12. Herhalde patlar artık. Evet arkadaşlar, şarjım az bir de. Yok, yine patlamadı. O zaman arkadaşlar ne yapalım? 13, 10, 15 tane de deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldu. 10, 11, 12, 13, Ve 14. Bir tane daha nereye koyalım? Buraya. 15 oldu. Hemen patlatalım iki tane. Bu arada etrafını sarıyorum ki daha iyi patlasın. Yok arkadaşlar, koyuna bir şey oldu. Obsidyene bir şey olmadı. Bence bunun adını değiştirmeleri gerek. Kırılmaz taş. Ve bu arada yani kırılmaz taş birazcık da hızlı. Aa, pardon, 15 yaptık. Şimdi 18 yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane koymuşuz. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 19, 18. <laughs> Tamam, şuraya 18.'yi koyalım. Aslında 17. Tamam. Şuraya koyalım bir tane. 18 oldu. Uzaklaşalım ki kasmasın. Yok arkadaşlar, 18'de de bir şey olmadı. Kırılmaz değil. Ben bir kere bir sürü şey koyunca olmuştu arkadaşlar. Deneyelim dedim aklıma. Bu video geldi yani. Bu sefer 21 ile deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, bir de 20, 21. Tamam arkadaşlar, patlatalım. Yani bunda da patlamazsa 30'da videoyu kapatırım. Çünkü şarjım yok. Daha montaj yapacağım. Hayır, 9 şarjım. 21 oldu. 24'te bakalım. Ay, TNT koyacaktım. <laughs> Kırılmaz TNT. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 oldu. Bir tane kıralım. Şunu kıralım. Tamamdır. Şurayı yaktım yanlışlıkla. Yok, patlamadı. Arkadaşlar kısa keselim bence. 30'da bir deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 35 yapalım. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 artık patlasın. 39, 40, tamam. 41 yapalım. <laughs> Maşallah. Neyse bakalım patlamayacak mı? Patlamaz. Patladı mı? Yok artık. Neyse. 50'de bırakalım bence. 8 olmasın şarjım.
50'de bırakalım. Hızlandırabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şunu kıralım. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 50. Ay, <laughs> 50, 30, 31, 32, 33, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 43 şu an oldu, 44, 45, 46, 47, 48, 49 ve bak buralar ezik kalmış, 50. 55 yapalım, 51, 52, 53, 54, 55 tamamdır. Artık patla ya, yeter. Yok artık arkadaşlar. Neyse bence videoyu bitirelim arkadaşlar. TNT Obsidian patlamıyormuş arkadaşlar. Bence bunun adı ne olmalı? 4 Kırılmaz taş. Olmalı bence arkadaşlar kırılmaz taş. Çünkü kıramıyoruz ki adam akıllı. Neyse arkadaşlar, şarjım az, bu yüzden bay bay demeliyim. Bu arada Nisan'ın sonunda olacak ama ben cihaz yani elimde olduğu sürece ara sıra video çekmeye çalışırım. Çünkü aboneler o zaman düşer. Gördüğüm gibi bıraktım sanıyor herkes. En son attığım video bile az izlenmiş. O yüzden arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bu arada sınavlarım başlayacak benim. Yani video gelmeyebilir bu hafta içi. Bu hafta içi video gelmeyebilir. Hafta sonu rahatlayacağım. Öyle işte arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.